Oğlum namazını kıldın mı diyorsun, elindeki bilgisayarı bile bırakmıyor. Kılarım diyor, geçiyor. Namaz kılmayanlar cehenneme girecek. Öyle oyun oynama yok Müslümanlar. Sizi kim neyle kandırır bilmem. Aman hoşgörüyü anlatalım, çiçek anlatalım, böcek anlatalım. İnsanları ürkütmeyelim. Hangi çağda yaşıyoruz? Kur'an yok mu bu çağda? Hazreti Muhammed bu çağın da peygamberi değil mi? Bu çağın Muhammed Mustafa'sı yok mu? Yani peygamberimiz şuradan çıkıp gelse ona bile sus diyecek adamlar var ya. Biz şimdi bir namaz kılıyoruz, başımızdan defolsa da bitse diyoruz. Şu reklam bitmeden bir kılsaydık şunu diyoruz. Üç gün arka arkaya sabah namazı kılan sokakta evliya gibi dolanıyor. Sanki üç gün farz namaz. Pazar günü diyor kahvaltılı sabah namazına bekliyoruz diyor. Başınız sağ olsun, bu millet ölmüş de haberiniz yok. Çarşamba günü sabah namazı yok mu? Ya bu ilan bile utanç verici bir şey. Öyle insanlar göreceksiniz ki cennette diyor. Siz kendinizi kınayacaksınız. Eyvah! Biz bunları hiç adam saymıyorduk. Meğer biz aldanmışız. Kafanı çalıştır oğlum, kafanı çalıştır diyorduk dünyada. Meğer onların kafası çalışıyormuş, bizimki çalışmıyormuş. Haberimiz yokmuş. Dünyanın kralı olsan ne olur ki? En çok krallık yapmış Kanuni Sultan Süleyman kırk altı sene yapmış. Hepsi bu. Kral olsan ne olur dünyada? Ne olur ki yani?